Historische Lüge.
Ermeni soykırımı uluslararası bir yalandır. Ermeni soykırımı tarihsel bir yalandır. Biz vatanımızı savunduk. Biz vatanımızı savunduk. Yalanlarınızı Lozan'la yüzünüze çarpıyoruz.
Merhaba değerli seyircilerimiz. Biz The Cut, kesik için programımızın adında olduğu gibi nasıl yani dedik. Nasıl olabilir dedik. Adının başına Türk yönetmen ibaresi konan, Türk olduğunu iddia eden bir yönetmen nasıl olur da soykırım yapılmıştır diyerek böyle bir film çeker dedik. Tekrar ediyorum, nasıl yani dedik. İşte biz bütün bunları konuşacağız. iki bin on beş yılında Ermeni soykırım iddialarının ki emperyalist bir yalan olduğunu zaten hep bu ekranlardan sizlere duyurduk. E, tam yüzüncü yılına doğru böyle bir filmin çeyrek kala, hatta e, santim kala diyelim, çok az bir zaman dilimi içinde böyle bir filmin gösterime giriyor olması. Türkiye'de zaten altyapı tamamlandı. Türkiye'de hazır bu filmi izlemeye denerek e, gösterime giriyor olması çok düşündürücü. Bunu konuşacağız ve sözde Ermeni soykırım iddialarının aslında o iddiayı e, ortaya atanlara neler kazandırdığını, nasıl bir tarihi yalan olduğunu konuşacağız. Stüdyodaki konuklarım bu iş için en yetkili isimler. Hemen oturma sırasına göre sizlere takdim etmek istiyorum değerli konuklarımı. Biraz önce Talat Paşa Komitesi'nin e, o gür sesiyle dünyaya haykırdığı Ermeni soykırım iddiası emperyalist bir yalandır e, seslerinin içinde de yer alan çok değerli bir aydın, çok değerli bir akademisyen Profesör Doktor Sayın Zekeriya Beyaz.
Estağfurullah.
Hoş geldiniz Sayın Beyaz, sağ olunuz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Ve hemen Sayın Beyaz'ın yanında İstanbul Barosu Genel Sekreteri Avukat Sayın Hüseyin Özbek. Sayın Özbek hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum ve sizin bu e, tezler konusunda e, olağanüstü e, konferanslarınız, görüşleriniz, makaleleriniz var. Bütün e, geniş çerçevesiyle konuşacağız ve çok değerli bir akademisyen, çok değerli bir isim, bir düşünce adamı daha, bir aydın bizim için. Ee, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Yakın Çağ Tarihi Ana Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Mahir Aydın, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Çok mutlu ettiniz, ee, sağ olunuz. E, elinizdeki kitabınızda da çok çarpıcı notlar var.
E, onu da dinleyeceğiz ama özetle filmin konusuna geçmeden evvel biz bu noktaya nasıl geldik onu konuşmak isterim. Talat Paşa Komitesi'nin çalışmaları çok önemliydi. Ve bütün bunları yok sayarcasına karşımıza konan bir film. İşte Ararat'ta ya da Gece Yarısı Ekspresi'nde oynayan kimselerin <coughs> e, cımbızla seçilmişçesine bu The Cut, Kesik filminde rol alması. Sonra Kesik ismi beni biraz düşündürdü. Allah Allah. <laughs> Kesik, küçük bir kesik. Elimizi keseriz vesaire gibi. Bütün bunları konuşacağız. Sayın Beyaz'la başlayalım. Sayın Beyaz e, ve şöyle bir görüşünüzü aldıktan sonra Aydınlık Gazetesi'nin çok değerli bir e, sinema eleştirmeninin e, görüşlerini de alacağız. Telefonla maalesef katılabilecek. Buyurunuz.
Efendim, önce söz konusu filmi ve buradaki Türk milletine sataşmayı diyelim, e, yalnızca düşünmek ve işte durup dururken böyle bir de can istemiş, böyle bir film yapmış şeklinde algılamak yanlış olur diye düşünüyorum. Türkiye'nin son on iki yıldan beri içerisine düşmüş olduğu veyahut da maruz kalmış olduğu milli değerlerine, milli bütünlüğüne, milli birliğine karşı tecavüzlerin bir parçası olarak düşünmek lazım. Veya bu on iki yıllık efendim sataşmaların belki de son noktası diye de düşünülebilir. Maalesef e, biz bu e, Ermeni soykırımı yalanını tabi ileriden beri dinliyoruz. Gereken cevabı da Türk milleti, aydınlarımız, herkes veriyorlar. Tekrar ifade edeyim. Bu şu anda yapılan film ben izlemedim. İfade buyurulduğu gibi efendim sataşma diyebileceğimiz bir şey. Ama bu yalnız başına bir efendim işte yönetmenin, bir yapımcının böyle bir şey can isteyip de yapmış değildir. Bu Türkiye'deki on iki yıllık Türk milletinin maddi, manevi, milli birliğine, bütün bütünlüğüne, her şeyine saldıran bir efendim gelişmenin bir parçasıdır. Bir sonucu demeyelim, bir parçasıdır. Ondan cesaret almıştır. Bir de sanırım efendim tahmin ederiz ki bir Nobel ödülü falan mı bekliyordur? Yani öyle bir şey olsa gerektir.
E, bir kere birinden çıktı, Orhan Pamuk aldı Nobel ödülünü, bir daha ikinci bir Türkiye vereceklerini hiç zannetmiyorum.
Dolayısıyla bu Evet.
<laughs> Evet, sinema usulü.
<laughs> Dolayısıyla bu kendisine, o türlü düşünenlere ne bir üstünlük, ne bir onur, ne bir şeref kazandırmaz. Bu sadece Türk milletinin, aydınlarımızın daha bu konuda atak olmasını, daha dikkatli olup tedbir almasını sağlama yolunda bir uyarı olarak düşünebilir. Evet. O nedenle bu türlü efendim böyle sataşmalar, bu türlü iftiralar bizim uyanık olmamız için geleceğimize yönelik, milli değerlerimize yönelik saldırı ve sataşmalara karşı daha etkin mücadele yapmamız gerektiği yolunda bir uyarı olaraktan kabul ediyorum ben.
Evet. Devam edeceğiz. Bu ilk başta görüşlerinizi şöyle bir izleyicilerimizle paylaşalım. Sonra derinlemesine konunun içine gireceğiz. Evet. Madem oturma sırasına göre başladık diyelim. Sayın Hüseyin Özbek'e sorayım. Çünkü çok çarpıcı bir başlıkla bir makaleniz var. Bu başlığı ben paylaşmak istiyorum izleyicilerimizle. Taşnak kurşununun beyaz perdeden sıkılanı diyorsunuz.
Evet.
Çok etkilendim. Ve buyurun, yani nedir bu işler?
Evet. Ee, beş Aralık'ta, beş Aralık iki bin on dörtte gösterime giren e, Kesik filmi gerçekten beyaz perdeden sıkılan taşnak kurşunudur. Kurşunların bir hedefi olur. Bu kurşunun hedefi kimdir? Yalnızca o filmi izleyenler midir? Hayır. Bu film birey olarak Ahmet'i, Mehmet'i mi hedef almıştır? Yine hayır. Öyle olmakla birlikte Türk milletinin kolektif kimliğini, bütünsel varlığını, Türk milletinin hepsini birden toptan hedefe koymuştur. Gerçekten beyaz perdeden sıkılan taşnak kurşunudur. Bir algı operasyonunun, bir toplum mühendisliğinin ürünüdür. Diğeri, buna ikinci gece yarısı ekspresi de diyebiliriz. İkinci gece yarısı ekspresi, ilk gece yarısı ekspresi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gösterime girmişti ve Türkiye'nin imajını uluslararası piyasada yerle bir eden bir e, algı filmiydi. Maddi bir olaydan hareketle bu olayı çok farklı bir biçimde sinemanın dilini kullanarak Türkiye'ye karşı, Türkiye'nin bütünlüğüne karşı, Türk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin imajına, tüm kurumlarına ve bürokrasisine karşı dünya çapında bir saldırının, bir imaj saldırısının ürünüydü Gece Yarısı Ekspresi.
Evet. Evet.
Şimdi Fatih Akın'ın filmi bin dokuz yüz yetmiş üç Almanya Hamburg doğumlu bir gurbetçi çocuğu, köken itibarıyla Trabzon Sürmeneli bir ailenin, bir gurbetçinin çocuğunun bu film yapma ihtiyacı nereden doğmuştur?
Tabii bu arada filmden e, görüntüleri de arkadaşlarımız ekrana getiriyorlar. Evet, buyurun. Nereden doğmuştur?
Niçin Fatih Akın bu filmi bir sene önce niye yapmamıştır?
Evet.
Beş sene önce niye yapmamıştır? On sene önce niye düşünmemiştir? Fatih Akın'a bu filmi kim sipariş etmiştir?
Yedi senedir çalışıyorum üzerinde diyor bu arada.
Tabii. E, şimdi e demek ki kulağına çok önceden üflenmiş.
Evet.
O zaman da öyle diyelim.
Üflenmiş.
Bakın, şimdi bu film üçüncü dalganın ürünüdür. Ben bugün Aydınlık Gazetesi'nde de ikinci sayfasında çıkan makalemde e, taşnak kurşunu olarak değerlendirdim. Kültürel taşnak kurşunu, algı kurşunu, psikolojik harekatın ve toplum mühendisliğinin çok etkili, öldürücü, tahrip gücü son derece yüksek bir kurşun olarak değerlendirdim. Şimdi Almanya'da Alman kültür ikliminde yetişmiş bir Fatih Akın var. Filmlerinde, Duvara Karşı'da, diğerlerinde, izlediğinizde diğer filmlerini de çok ilginç bir tabloyla karşılaşıyorsunuz. Nedir? Bir defa bu filmlerdeki Türkler, Türk karakterler, Türk profiller son derece itici, negatif, görüntü olarak bile çirkin ve kötü karakterler. Mesela Duvara Karşı filmindeki Alman karakterler ise çok değerli bir akademisyenin tabiridir, bana ait değildir. Işık saçıyor adeta, Azize gibi veya bir tanrıça gibi, böyle mitolojik tanrılar gibi tasvir.
Ama tabii Almanya'nın kendi tarihine baktığımızda gerçek jenosit orada tabii.
Niçin? Tabii, niçin? Bakın, Fatih Akın Alman pastasıyla yetişiyor, Alman ekmeğiyle yetişiyor, Cermen kültür havuzunun içinde yetişiyor ve bu kendisine verilen emeklerin hakkını veriyor.
Evet.
Burada arka plandaki Alman projesini de görmek lazım. Alman devletinin Türkiye'ye yönelik projeksiyonunu da bu filmden izliyoruz. Bu film Türk, Alman, Türk nasıl Türkse Kanada, İtalya ortak ürünü. Ama diaspora nerede? Ermenistan nerede? Asıl sipariş bu.
Perdenin arkasında.
Tabii. Peki evet, niye üçüncü dalganın ürünü dedik? O zaman diyeceksiniz ki Gülgün Hanım, birinci dalga nedir, ikinci dalga nedir? Birkaç cümleyle özetlemek isterim fotoğrafın bütünlüğüyle görülmesi için. Birinci dalga, Birinci Dünya Savaşı sırasında arka planı, düşünsel plan daha geride ama bin dokuz yüz on beş yılındaki Ermeni kalkışmasıdır.
Evet.
Daha doğrusu Taşnak kalkışmasıdır. Hınçak ve Taşnak çetelerinin, ağırlıklı olarak da Taşnak çetelerinin bağımsız Ermenistan hayaliyle yurttaşı oldukları, uyruğu oldukları, kimliğini ve pasaportunu taşıdıkları Osmanlı Devleti'ne, yani o zamanki Türk Devleti'ne karşı silahlı başkaldırısıdır. Ruslarla savaş halindeyiz, Çarlık Rusyası'yla. Cephede ikmal kolları vuruluyor, sivil halka yönelik çok e, Böyle korkunç bir katliam var.
Evet.
Devlet bir önlem aldı. Sevk ve iskan, nakil ve iskan yaptı. Tehcir diye biraz da yanlış ama böyle bu tabir kullanılıyor daha çok. Sevk ve iskan oldu. Bulundukları bölgelerden yine Osmanlı'nın siyasi sınırları içinde başka bölgelere, bugünkü Irak ve Suriye'ye nakledildi. Bu dalgada yüz bini aşkın Müslüman sivil hayatını kaybetti bir. İkincisi,